Selam arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere haftalık Nightwave görevlerinden birisi olan kasa hırsızı yani Deimos'ta 4 adet Orokin kasası açma görevini göstereceğim. Öyleyse şimdi videomuza geçelim. Öncelikle bu görevi yapabilmemiz için tabii ki bir klana ve klan dojosuna sahip olmamız gerekiyor. Neden derseniz bu Orokin kasalarını açabilmek için bize bir anahtar lazım. Bir anahtar dediğime bakmayın. Yani 4 adet anahtar var. Bunlardan herhangi biriyle açılıyor. Bu anahtarları yine dojonuzda hızlı gezinmede Orokin laboratuvarına geldiğiniz zaman gördüğünüz gibi bu anahtarlar 4 adet görüyorsunuz. Azalan ejderha anahtarı, bozulan ejderha anahtarı, kanayan ejderha anahtarı ve kaybolan ejderha anahtarı diye geçiyor. Yani bu 4 anahtarı yanınıza alabilirsiniz. Çok güçlü bir Warframe kullanırsanız hepsini alabilirsiniz. Neden güçlü Warframe diyorum? Çünkü her anahtarın bir size negatif etkisi var. Gördüğünüz gibi mesela azalan ejderha anahtarı yaptığınız zaman kalkan büyük miktarda azalır diye en altta bir ibare var, görüyorsunuz. Bozulan ejderha anahtarını aldığınız zaman anahtar kullanılırken hız oldukça azalmaktadır diyor. Kanayan ejderha anahtarını aldığınızda sağlık önemli ölçüde azalır diyor. Ve bu anahtarı aldığınızda, yani kaybolan ejderha anahtarını aldığınızda da verdiğiniz hasar büyük oranda azalır yazıyor. Ya bu en az etki eden anahtar olabilir. Çünkü yani orada çok fazla düşman kesmenize gerek yok. Yani kesseniz bile hasarınız yeterli olacaktır. Ancak mesela sağlığı azaltan, yani kanayan ejderha anahtarını aldığınız zaman sağlığı önemli ölçüde düşüreceği için çok fazla sağlık değil ama kalkan kullanan karakterler, mesela Hildryn tarzı karakterler kullanabilirsiniz. Bozulan ejderha anahtarı hızınızı oldukça düşürür yazıyor. Bununla ilgili aklıma gelen Gauss olabilir. Gauss'un birinci yeteneği yeterince hız verdiği için burada hızınız ne kadar azalırsa azalsın etkilemeyecektir diye düşünüyorum. Bunu çok test etmedim. Azalan ejderha anahtarı da kalkan büyük miktarda düşüyor diyor. Yani bunda da Inaros gibi karakterler alabilirsiniz veya Nidus alabilirsiniz. Çünkü bu karakterlerde zaten kalkan yoktur. Kalkan olmayınca da düşecek hiçbir şey olmaz. En canıyla, sağlığıyla yani rahat rahat oynarsınız. Bu 4 anahtarı da dediğim gibi klan dojosundan aldıktan sonra yapmanız gereken şey atölyenize gidip bu anahtarları oluşturmak. Şimdi atölyemize gidelim. Oradan devam edelim. Atölyemize geldik. Atölyeye girdikten sonra yine buraya kısa yolla ejderha yazarsanız 4 anahtar da karşınıza çıkacaktır. Burada Ferit muhtemelen sizde olan bir malzeme olabilir. Void Trace'i de bir önceki videolarımda Void Relic ve Prime Vault isimli videoyu izleyerek nasıl kasabileceğinizi, nasıl elde edebileceğinizi oradan görebilirsiniz. Yani bu iki maddede materyalde sizde varsa anahtarları bu şekilde tek tek üretebilirsiniz. Ben de olmasına rağmen sürekli girdiğimiz görev olduğu için üreteyim 4 tane.
Ürettikten sonra diyelim ki 4 tane anahtar da elinizde var. Yine burada teçhizat kısmına geliyorsunuz arsenalınızdan. Teçhizatlar diyorsunuz. Eğer kendinize güveniyorsanız bu 4 anahtarı da üzerinize alabilirsiniz. Yani kullandığınız Warframe'in bu 4 anahtarı da taşıyıp hem görevi yapabilip hem de bu kapıyı açabileceğinize inanıyorsanız 4'ünü de üzerinize alabilirsiniz. Ama özellikle yeni başlayan oyuncular için tavsiyem yani dörtlü bir grup oluşturup her anahtarı birer kişinin almasıdır. Biraz önce anlattığım bu negatif etkilere yönelik karakterlerde alırsanız hiçbirinize bir sıkıntı olmayacaktır diye düşünüyorum. Ama ben size şimdi göstermek için 4 anahtarı da yine donanımlarda kendime ekleyeceğim. Ekledikten sonra görevimize girelim. Bakalım görev nasıl yapılıyor, kapı nasıl buluyor, oradan devam edelim. Görevimiz Deimos'ta olduğu için biz doğal olarak Deimos'ta göreve girmemiz gerekiyor. Yine bunun için en basit olan Horrend'de ele geçirme görevini seçebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ele geçirme görevi bildiğiniz gibi sizden kaçan bir düşmanı yakalıyorsunuz. Yakaladıktan sonra haritada istediğiniz gibi rahat rahat gezebilir ve bu gizli kapıyı arayabilirsiniz. Gizli kapı çünkü ciddi anlamda herhangi bir yön veya navigasyonla belirtilmiyor. Sadece kapının üzerinde belirli şekiller var. Onu şimdi size göstereceğim. O kapıyı bulduğunuz zaman elinizdeki 4 anahtardan birini isteyecek. Eğer 4 anahtarı da sahipseniz zaten açacaksınız ama 4 kişi girdiğiniz zaman o kapıyı işaretlerseniz, birazdan zaten oyun içerisinde de size göstereceğim. Şu anda kısa bir bilgi geçiyorum. O kapıyı işaretlerseniz G tuşuyla, Giresun tuşuyla o anahtara sahip olan arkadaşınız gelip o kapıyı açabilir. Şimdi görevimize girelim. Görevde kapı nasıl, neye benziyor, nasıl açıyoruz, içerisinden hangi itemler, hangi malzemeler düşüyor onu görelim.
You are here on a capture mission.
Evet, görevimize geldik arkadaşlar.
Find, capture, and extract our target.
Gördüğünüz gibi karakterimizin üzerinde sağ üst köşede kalkan ve canının yanında bir anahtar ibaresi var kırmızı. Bu üzerinizde anahtarların olduğunu gösteriyor. Zaten hızımızdan ve canımızın ve kalkanımızın azlığından da anlıyorsunuz. Negatif etkileri çok bariz görülüyor. Geldiğiniz zaman görevi ilk yapmanız gereken şey bu kırmızı noktaya doğru ilerleyin. Yani sizden kaçan düşmana ilerleyin. Çünkü eğer kapı arayışına çok daldığınız zaman bu düşmanı unutabiliyorsunuz ve kaçtığı zaman da görev fail vermiş oluyor.
Target. Capture the before they escape.
Yani önceliğiniz bu görevi yapmak olsun.
Scans indicate our target is in the vicinity.
O görevi yaptıktan sonra da gördüğünüz gibi navigasyon burayı gösteriyor ama tabii oraya gitmeden önce bir sağa sola araştırmak lazım.
Find them. Mission complete. The captive has been escorted to the extraction area. Well
Kapıyı bulmak için herhangi bir yerde olabilir. Hemen çıkışa doğru gitmeyin. Bazen gördüğünüz gibi karşınıza çıktı. Kapı bu şekilde arkadaşlar. Buraya geldiğiniz zaman gördüğünüz gibi 4 anahtardan birini istiyor. Şu an ne istiyor? Mahzene girebilmek için bozulan ejderha anahtarını kullan diyor. Yani şimdi şu an 4'de bende anahtarların ama sizde yoksa dediğim gibi 4 kişi girdiğiniz zaman böyle G'ye basarak ara noktayı koyuyorsunuz. Bozulan ejderha anahtarına hangi arkadaşınız sahipse onu buraya çağırıyorsunuz. O da kapıyı açarak bu şekil kapıyı açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi 1'e 4 oldu Orokin kasası.
A pristine Orokin Vault.
İçeri gelip bu kalıntıyı alıyorsunuz.
Here it is.
Bu kalıntıyı aldıktan sonra size ekstra bir hediye gelecek.
Until we get to the extraction, that artifact will continue to affect your Warframe.
Şimdi görevimizi bitirelim. Hem hediyemiz hakkında konuşalım. Daha doğrusu hediyeler hakkında konuşalım.
High defense artifact.
Burada çünkü Warframe'lerin işine yarayan çok fazla modlar var.
Let's go. Looks like some corrupted stayed behind to guard the artifact.
Bunlar hakkında konuşalım. Görevimizi bitirelim. Oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, görev bitti. Bakalım ne geldi. Gördüğünüz gibi Fleeting Expertise geldi. Warframe modlamalarında sıkça kullandığımız bir moddur bu. Şu an ekrana gelecek diğer modlarla birlikte özellikle Warframe'lerde en çok kullanılan modları şu an gösteriyorum size. Yani burayı bu şekilde anahtarları üzerinize alarak arkadaşlarınızla birlikte bu kapıları arayarak bu modlardan kasabilirsiniz. Dediğim gibi hemen hemen tüm Warframe'lerde kullanılan modlar bunlar. İşe yarayan modlar. Satmak isterseniz de 10, 15, 20 plat arası fiyatları vardır. Bir en son bir uyarı geçeyim arkadaşlar. Görevden çıktıktan sonra mümkün mertebe üzerinizden anahtarları çıkarmayı unutmayın. Diğer görevlere girdiğiniz zaman hala etkisi üzerinizde olacaktır. Bu bizim çok yaptığımız, sık yaptığımız bir hata. Bunu da bahsedeyim. Burada videoyu bitirelim. Umarım size faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.